Rüyada ruj sürmek ne anlama gelir? Rüyada ruj görmek, rüya sahibinin kısmetinin açılmasına, güzel ilişkilere, aşka, sosyal hayatta başarılı olmaya, tatlı dilli insanlarla diyalog kurmaya işarettir. Rüyada ruj sürmek, rüya sahibinin uzun bir aradan sonra rahata kavuşmasına, ailesiyle birlikte huzur dolu yaşamasına, aşk hayatına, engelleri aşmaya, ailesinin desteğini almaya işarettir. Rüyada bitmiş ruj görmek ise, rüya gören kişinin çok değer verdiği kişiye duygularınızı açıklayacağınıza fakat karşı tarafın ne tepki vereceğinden habersiz olduğunuz için bu durumdan çekineceğinize, en kısa zamanda cesaretinizi toplayıp karşı taraf ile konuşmanız gerektiğine delalet eder. Rüyada ruj lekesi ise rüya sahibinin oldukça mutlu olacağı olaylara işaret eder, güzel haberlere delalet eder. Rüyada ruj vermek ise hayırlı işlerle uğraşan bir kişiye işaret eder. Rüyada kırmızı ruj görmek ise mutluluğa, aşk hayatına delalet eder. Rüyada ruj almak ise neşeli bir kişi olduğunuza delalet eder. Rüyada kırılmış ruj görmek ise özgüveninizin düşük olduğuna işarettir. Rüyada yerde ruj görmek ise güzel karşılaşmalar yaşayacağınıza, güzel ilişkiler yaşayacağınıza delalet eder. Rüyada ruj sürmek ise uzun yıllar güzel bir evlilik geçireceğinize işarettir. Ruj satın almak ise rüya gören kişinin yeni ortamlara gireceğine işarettir. Rüyada pembe ruj görmek ise kişinin iş hayatında başarılı olmasına delalet eder. Rüyada aynaya bakarak ruj sürmek ise rüya sahibinin maddi anlamda ferahlamasına işaret eder. Rüyada ruj hediye aldığını görmek ise huzurlu bir hayat geçirmeye, uzun bir ömrünün olacağına, bekarlar için yakın zamanda evlenmeye işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.